Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Çünkü neden oynamayalım ki? Biliyorsunuz YouTuber'lığın temelinde Minecraft oynamak vardır. Biz de Minecraft oynayarak YouTuber olacağız. YouTuber. YouTuber olacağız çünkü neden olmayalım yani? Bence olabiliriz. Şimdi şu koyunları alacağım aşağıya. Çünkü yatağa ihtiyacımız da olacak. İlk başta biliyorsunuz arkadaşlar birazcık ameleliği var bu işin. Odun toplayacağız tabii ki. <clears throat> Bir tane eşya yapma masasına ihtiyacımız olacak. Çünkü kılıç yapacağız. Balta yapacağız. Bir sürü şeyler yapacağız. Önce bir kılıç yapayım. Neden yapacağım? Şimdi çünkü bu koyunları öldürmemiz lazım. Koyunlar nerede? Gel. Sen gelme. Beyaz lazım bana. Neyse şunu bir öldüreyim de bu silinsin. <clears throat> Evet. Umarım sesler kötü gitmiyordur. Çünkü oyunun sesi fazla gidiyor. Ee, birkaç deneme yaptım da. İki tane mi var sadece ya koyun? Bir koyun daha lazım. İki koyun daha lazım pardon. Ya siz nereden çıktınız oğlum? Sizin ne işiniz var burada kanka? Git. Siz silinin de bari koyun çıksın. Koyun çıksın. Koyun lazım bize. Koyun koyun koyun. Koyun lazım. Gidin buradan. Aha ölmemiş. Lan ne tükürüyorsun oğlum? Ben sana tükürüyor mu? <laughs> Tipe bak, bana tükürüyor ya. Aha. İkinci beyaz koyunumuz orada. Bize üç tane beyaz koyun lazım. Çünkü yatak yapacağız arkadaşlar. Neyse koyun çıkana kadar bir ağaç keseyim de. Koyun buldum. Buldum o koyunu. <clears throat> Tamamdır. Artık yatağımızı yapabiliriz. Ağacı da yarım bıraktık ama olsun yani, yapacak bir şey yok. Her ağacı da tam keseceğiz diye bir şey yok yani. Belki bir gün onu da devam ederiz. <clears throat> Şimdi bu ağacı bir devam edelim. Merdiven şeklinde ağaç olmuş. Ne kadar gerçekçi değil mi?
Oh, bitti. Çok güzel, çok güzel. Şimdi şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Önce bir yatağımızı yapalım. Yatağımızı bir yapalım. Yatağımız dursun. Yatağımız şurada dursun. Kılıcımız burada dursun. Ondan sonra hemen hemen bir de kazma yapmamız lazım. Niye kazma yapıyoruz? Çünkü taş da kazmamız lazım bizim. Gel seni de bir ateşleyelim. Şimdi birazcık gelmişken hemen bir madencilik de yapalım. Şurada dağlar var. Giderken de önümüze çıkanları alalım aşağıya. Burası çok derin çukurlar olabilir. <clears throat> Yeni sürümlerde derin çukurlar var. Bayağı derin çukurlar arkadaşlar. İçine düştüğünüz zaman zaten ölmeme ihtimaliniz yok. Öyle derin çukurlar. At da var burada. Böyle boşluk olması güzel. Böyle daha önce birkaç tane yer, e, yeni oyun başlattım. Hep ormanların içinde doğdum. Yani ormanları seviyoruz ama hani yerleşim yeri olarak orman çok sıkı oluyor. Ana bu ne la? Lan gene mi köye geldik be? Arkadaşlar farkında olmadan köyün yanında doğmuşuz. Ne kadar mükemmel değil mi? Seni alalım mı? Alalım alalım. Gel. Şurada ufaktan bir madencilik yapmam lazım. Fırın falan yapalım. Biz eşya masasını aldık mı? Göremiyorum. Almış mıyım? Almışım. Tamam. Şimdilik ee, tamam onu kırmayalım da. Şimdilik buranın içine yerleşiriz. Daha sonra kendimize güzel bir ev yapacağız. Malzeme topladıktan sonra. Şimdilik malzememiz yok. Oyuna henüz yeni başladığımız için malzememiz problemli. Bu oyunun en güzel tarafı madencilik yapmak. Madencilik yapmak çok güzel arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki çok sıkıcı, bayıyor bizi. Öyle düşünmeyin. Çünkü e, hilesiz oynadığınız zaman bu oyunu, bu olayların hepsi zevkli ol- oluyor. Zevk almaya başlıyorsunuz. Çünkü bunları kendiniz topladınız. Envanterinize eklediniz.
O size bir ayrı bir duygu veriyor. Yani hilesiz oynadığınız zaman oyundan keyif almaya başlıyorsunuz. Bu güzel bir duygu. Yani her şeyi kendin başarmış olmak oyunun içinde hilesiz bir şekilde. Bu oyunun asıl e, amacına uyduğunuzu e, gösteren bir şey yani. Hani madencilik o yüzden iyidir. Sıkılıyorsunuz belki ama iyidir yani. Şimdi meşale falan yapacağız. Önce bir fırın yapmamız lazım. Hatta iki fırın da yapabiliriz. Yemek pişirmemiz lazım. Hemen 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 hemen. Hemen iki tane fırın yapalım. Fırınları buraya dizdik mi abi? Dizdik abi. Şuraya yakıt olarak şunu koyalım. Ee, bunu da böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Bu biraz pişirsin. Şimdi kömür olarak bunları alacağız. Kömür geldi. Kömürü buraya takviye edelim. Kömür uzun süre dayanıyor. Bir kömür daha çıksın. Onunla da meşale yapalım. Çünkü meşalemiz yok. Ee, canavarlar çıkmasın. Geçici evimizde. Bu kadar yeterli. Şuraya bir de kapı yapalım mı? Gelmişken. Heh. Bir de kapı yapalım. Buraya geçici evimiz. Kapı da güzelmiş bu arada. Sandık yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Odunumuz yetmiyor. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Birazcık da ağaç kesmemiz lazım. Gidip keselim o zaman. Ağaç. Heh. <clears throat> Şurada bir ağaç daha vardı. Ona da bakalım. Çok güzel. Şimdilik yeterli mi? Yoksa biraz daha keselim mi? Yakınlarda var mı? Ağaç. Çok geceye kalmadan uyumamız lazım. Yakında köy var. Eğer gece kalırsak köylüler ölür. Köylüler, köylülerin ölmesini istemeyiz. Çünkü onlarla ticaret yapacağız. Bizim oyunda ilerlememize katkı sağlayacaklar. Şuraya bir de sandık yapalım hemen yapabiliyorsak. Çok güzel. Sandık da önemli. Açılmayacak tabii bu. Yanlış yere yaptık.
Çık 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 çık. Hemen uyumamız lazım. Köylerin zarar görmesini istemiyoruz. Bunu nereye koyacağız peki? Şuraya açalım abi. Bunu da buraya yerleştirdik mi? Yerleştirdik. Tamam. Tamamdır. Bunlar pişti. Bunlar da pişsin. Şimdi biraz daha kömür yapalım geçici olarak. Kömüre bayağı ihtiyacımız var. Şu an yüne ihtiyacımız yok. Bunları hemen sandığa atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Buna da ihtiyacımız yok. Buna da ihtiyacımız yok. Bunların hepsi aynı yerde olsun. Bunlar yün. <clears throat> Bir köye bakalım ya. Ne varmış bu köyde? Bir köye bakalım gelmişken. Tabii bunu da almadan olmaz. Bunların hepsi ganimet. Bulmuşken alacaksın. Neden almayasın yani? Köyü biraz soyalım ya. Köyde ne var ne yok bir bakalım ne varmış bu köyde. Oha be, köye bak. Ama köy bayağı iyi ya. Uçurumların kenarında köy olmuş. Güzel. Şimdi yakınımızdaki bu eve bir bakalım. Ne var burada? Köylerin sandıklarını karıştırmayı çok severim. İki kapılı köy. Oo. Al bunları abi. Bunlar çok işimize yarayacak. Elmalar. Çok güzel. Kapısını da kapatalım da hırsız girmesin. <clears throat> Mantar beni bekliyor. Çok güzel, çok güzel. Hadi abi. Hadi, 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 hadi. Köylüler yaşasın. Köylüler yaşasın arkadaşlar. Kömür bulmuşken de alalım. Ben sürekli kömür yapamam. Kusura bakmayın da yani. Keşke taş kazma yapsaydık ya. Olsun, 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 olsun. Motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz arkadaşlar. Bu bir köy soygunu. Köyü soyacağız. Ondan sonra köylüleri kullanacağız. <clears throat> Bu çünkü Minecraft'ın önemli kurallarından bir tanesi. Köylülerle oyun ilerliyor. Aa, kırıldı. Ha, neyse bu kadar yeter şimdilik bana. Sonra ben toplarım. Siz çok bana çok zorlamayayım. Sıkılırsınız, edersiniz. Burada sandık yok. Burada inekler var. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Böyle dışarılarda geziyorsunuz ya, beni gıcık ediyorsunuz. Gezmeleri lazım evet ama <clears throat> bunlar uçurumun kenarında olduğu için ölüyorlar. Kayboluyorlar falan. Böyle garip şeyler oluyor. Biz bunları istemiyoruz tabii.
Neyse şuradaki koyunları alayım. Ana o ne lan? Şey var orada. Ee, kalıntı var. Siz ne yapıyorsunuz kanka? Kusura bakmayın ya. Ama lazım yani envanter. Biliyorsunuz. Orada altın falan alabiliriz oradan. Neyse şimdi oraya gitmeyelim. Ben hangi eve girmiştim lan? Şuna girecektim. Buraya geldim. Ama ben bunları görünce hep almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bulduğunuzu mu alacaksınız? Bulduğunuzu alacaksınız. Bunlar hep önemli. Çünkü bunların hiçbirinin farmını yapmadık biz. Buraya girmiş miydik ya? Girmiştik galiba. Hızlı hızlı bakalım hemen. Oğlum bir tane mi sandık var koca köyde ya? Var mı sandık? Yok. Var mı sandık? Yok. Çok güzel. Çok güzel. Köy bitti zaten. Biraz daha bakalım. Devam, devam. Golem de varmış. Çok iyi. Burada da sandık yok. Oğlum çok fakir köye geldik biz ya. Tam köye geldik ha. Tam bir fakir köye geldik. Buradan nasıl çıkacağız lan? Nasıl çıkacağız buradan? Uçurumun kenarına dolaşmam mı lazım oraya çıkmak için? Oho, adamın evi. Oğlum buraya köylü çıkamaz ki buradan ya. Adam baksana suyun içine girmiş. Bizim yemeğimiz var bu arada. Yemek yiyebiliriz yani. Karnımız acıktı. Suyun altında yemek yemeyi çok severim. Evet. Hı. Buradan nasıl çıkacağız acaba biz? Ben oraya atlayabilir miyim? Atlayamıyormuşum. Ay. Orayı karıştırmam lazım. Belki orada bir güzel şeyler vardır. Hadi. Artık bunu yapmam gerekiyordu. Bunu yapmam gerekiyordu. Ulan nasıl ev yapmışlar? Nereye yapmışlar ibneler ya? Bunu, oğlum buraya ev mi yapılır lan? Uçacağım. Heh. Şuraya bak ya, maymun gibi oradan oraya zıplıyoruz ya. Ha? Evet. İçi boş. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. İçi boş. Ben kendi evime gideyim. Buraya yine geleceğim. Buraya yine geleceğim.
Az. Düştük. Şunu kes bakayım. Kes kes, kır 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 kır. Az. Lan ne oğlum, ne yapıyorsun? Kır şunu. Kır şunu. Heh. Senin peşindeyim ben. Senin yüzünden düştüm. Nereye gidiyorsun? Gidemezsin. Evet. Oh be, köpekler falan da var. Oğlum ne güzel bir yere geldik lan. Çok güzel, çok güzel. Ben sizi evcilleştireceğim. Şu an yanımda kemik yok. Kemik de evcilleşiyor bu arkadaşlar. Çöl var. Güzel güzel güzel. Mağaralar. Oo. Dağlara bak. Biz bu dağlara dalacağız. Balıklar var, deniz var. Oo, süper bir yere geldik ya. Tam böyle yerleşmelik yer yani. Her şey var, güzel. <coughs> Şimdi <coughs> bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü <coughs> bu bir başlangıç videosuydu. Ben biraz envanter toplayacağım arkadaşlar. Bu olaylarla da sizi sıkmak istemiyorum. Sonra yapı yapacağız beraber. Şimdilik bu başlangıç videomuzun sonuna gelebiliriz. Ama hala niye gece olmadı? O benim kafama takıldı. Gece olsun, uyuyayım, öyle videoyu kapatayım. Çünkü neden? Çünkü <clears throat> Çünkü köylülere zarar gelmesini istemiyorum. Şimdi köylülerle de çok ilgilenemeyeceğim. <clears throat> Hemen meşalemizi yapalım. Meşale çok önemli. Lan yere attım yanlışlıkla. Pardon. Tamam, o benim istediğim yere gitti. Hiç kömürümüz kalmadı mı? Var hala. Çubuğumuz yok. Tamam. Güzel güzel. Şunu yapalım. Bunu yapalım. Sonra sen pişirmeye devam et reis. <clears throat> Bunu yakabiliriz artık. Buna ihtiyacımız yok. Bir tane kendimize taş şey yapalım. Ee, heh, bir tane de balta yapalım. Baltayı da yakalım. Artık taş devrine geçtik. Tahta devrinden taş devrine geçtik arkadaşlar. <clears throat> Mükemmel değil mi? Bence mükemmel. iki dakikada da bu kadar yiyecek toplamak iyidir yani. İyidir, iyidir. Şunu bir, bir pişirelim bunu. Bunu pişirelim. <clears throat> Hala akşam olmadı lan. Ne biçim. Tamam. Yine yere attım. Tabii ki. Yanlışlıkla. <clears throat> Bunu da pişirelim. Sonra buna geçebiliriz. Başka işimize yaramayacak bir şey var mı? Aslında bu tahtaları da al. <clears throat> Girişlerde çok zorlanıyorum arkadaşlar. Deliği tutturmakta zorlanıyorum, evet. Hemen bitiyormuşsunuz siz de ha. Ne kadar dayanıksız tahtalar ya. Tavuk mu lan o? <clears throat> Gel tavuk. Başka koyun. <clears throat> Koyun da gelsin. Bu arada galiba akşam oluyor sonunda. Sen de gel, sen de gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Akşam oluyor. Çabuk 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 çabuk. Hemen uyumamız lazım. Hemen uyumamız lazım. Uyu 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 uyu. Hadi gir artık buraya. Akşam oluyor kanka, hadi. Vallahi kusura bakma, ben köylülerin ölmesine izin vermem. Hemen uyurum yani. Tamamdır. Çok güzel. Bu pişti. Fakat ve lakin <clears throat> bunları da pişireyim bari, öyle öyle şey yapayım. Uyuyayım. Pa-, pa-, videoyu kapatayım yani, pardon. Güzel, artık bir sürü yatak yapabileceğiz. Mantarımız da var. Harika. Tüyümüz de var. Tüyü de şöyle alalım. Ağacı da böyle alalım. Elmayı da şöyle alalım. Elmayı yemeyeceğiz. Elma bize lazım. Hmm. <clears throat> Su şunu da pişireyim. Şurada bir de tavuk var. Bir de tavuğu pişireyim. Ondan sonra videoya son verelim. Güneş ne güzel yukarı çıkıyor, görüyorsunuz. Ne güzel çıkıyor. Şunun güzelliğine bakın ya. Maşallah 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 maşallah. <clears throat> Minecraft'ın manzarasına bitiyorum arkadaşlar. Bu kadar güzel manzara olabilir yani. Şu gökyüzüne bakın. Şu güzelliğe bakın ya. Piştin mi abi? Tamam. Tavuğu da pişir abi. Çok güzel. Şuraya bak, ne kadar güzel oldu. Bir sürü yiyeceğimiz var şu an. Yiyeceğimiz bol. Merak etmeyin, her şeyimiz bol olacak. Her şeyimiz bol olacak. Minecraft alemini ele geçireceğiz. Şurada bir tane şey var. Aha gene. Gene. Oğlum ben sizi görünce dayanamıyorum diyorum ya. <clears throat> Bunların ben çiftliğini yapayım. <laughs> En iyisi. Onları o şekilde yapalım. Tamam.
<clears throat> Abi şunu da pişir son kez. Ondan sonra gidelim. Kapımı da kapatayım. Belki bir şeyler girer içeri. Girmesin. Bu kapı da güzelmiş bu arada arkadaşlar. Boşluk falan her tarafı görebiliyoruz yani. Kapı gibi ama değil gibi de. Çok iyi. <clears throat> Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün Minecraft oynadım. Dedim ki neden Minecraft oynamayayım ki? Güzel maceralar yapabiliriz. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenmediyseniz de yazın yani. Yorumlarınızı okuyorum gençler, sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.